Arkadaşlarım merhaba. Bir olimpiyat köşesi programımıza daha hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle arkadaşlar güzel üç tane olimpiyat sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Bu arada sorularımız arkadaşlar Antalya Akdeniz Üniversitesi Olimpiyat Oyunları'nın e, iki bin sekiz yılındaki sorularından birinci aşama sorularından arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar bir dağılım sorusu. on özdeş kalem arkadaşlar beş farklı kutuya kutulardan en fazla ikisi boş kalacak biçimde kaç farklı şekilde paylaştırabilir diye bir soru sormuş arkadaşlar. Dilerseniz soruyu durdurup bir kendiniz deneyebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi bu sorudaki olayım şöyle olmalı. Herhangi bir koşul demeseydi on tane özdeş kalemi beş farklı kutuya koysaydım arkadaşlar ne yapardım hatırlayayım. beş tane kutu seçeyim arkadaşlar buraya. Ne yapacağım? on kalemi mesela ne, yap-, ne, ne yapabilirdim? İşte ikisini buraya, işte üçünü buraya mesela, ne bileyim dördünü buraya koydum. Bir tane kaldı. Birini de mesela buraya koyup buraya hiç koymama yapabilirdim. Mesela böyle bir şey olabilirdi. Biz böyle bir soruyu nasıl çözüyorduk hatırlayalım. İşte on tane kalem, bu sefer kalemleri yuvarlak olarak göstereyim. Ve ben bu kalemi arkadaşlar mesela ne yaptım? İlkine iki tane verdim. Ondan şuradan bir tane çizgi çekiyorum arkadaşlar. Ayırıyorum burada hatırlayınız. İkinciye bir tane verdim. Üçüncüye üç tane verdim. Dördüncüye vermediğim için arkadaşlar buradan bir tane ayıraç çiziyorum arkadaşlar. O zaman şuraya bir tane de ayıraç geleceği için şunu biraz sağa alayım. Mesela bakın bu dağılım üstteki şeyi anlatıyor. Ne yapıyor? Bakın birinciye ikiye, ikinciye bir, üçüncüye üç, dördüncüye sıfır, beşinciye dört tane mesela geldi. O zaman ne yaptık arkadaşlar? on tane yuvarlakla dört tane çizgi çektik arkadaşlar. Zaten e, ayıraçta biliyorsunuz e, kutu sayısının bir eksiği kadar olurdu. O yüzden burada ne yaparız mesela? on dört faktöriyel bölü on faktöriyel çarpı dört faktöriyel yapabilirdik. Şimdi sorumuzda ise başka bir şey var arkadaşlar. Bir kere kutulardan en fazla ikisi boş kalacak biçimde demiş. O yüzden bu şekilde yapmayacağız. Daha farklı düşünmeye başlayalım. Kutulardan hiçbiri boş olmasaydı arkadaşlar. O zaman ne olacak arkadaşlar? Düşünelim. beş kutum var. Hiçbiri boş olmayacak. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Kalemleri artık yuvarlak da gösteriyorum. Bir kalem buna, bir kalem buna, bir kalem buna, bir kalem buna, bir kalem buna verecektim. Geriye beş kalemim kaldı. Ve geriye kalan beş kalemim artık beş kutuya istediğim gibi dağıtabilirim. Niye? Artık zaten hepsine birer tane verdiğim için boş kalma ihtimali kalmadı. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? beş tane kalem koyacağım. beş kutuya dağıtacaksam arkadaşlar dört de ayıraç koyacağım arkadaşlar. O zaman buradan çıkaracağım sonuç dokuz faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel olacaktır. İşlemini sonra yapalım arkadaşlar. İkinci duruma bakarsak. İkinci durumda şu. Ee, bir kutu boş kalsın arkadaşlar. Bir kutu boş kalsın.
O zaman bir, iki, üç, dört, beş kutum var arkadaşlar. O zaman diğer kutular boş kalmayacak. Şimdi herhangi biri boş kalsın. Mesela şu boş kalsın diyelim. O zaman bunlara birer tane verdim arkadaşlar. Geriye altı tane kalemim kaldı. Şimdi artık buraya bir şey vermeyeceğim için sadece bu dördünü dağıtacağım. O zaman dört kutuya dağıtacaksam arkadaşlar üç ayıraç kafidir. Bu durumda dokuz sembol var. dokuz faktöriyel bölü arkadaşlar altı faktöriyel çarpı üç faktöriyel diyebilirim. Yalnız burada ekstra bir şey de yapmamız gerekir. Şimdi bu birinci kutu boşken geçerli. İkinci boş olabilir, üçüncü boş olabilir arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorum? Çarpı beş diyorum. Yani beşin birisiyle çarpacağım arkadaşlar. Son duruma bakarsak arkadaşlar. Onu da şuraya sıkıştırayım. İki kutu boş kalsın dedim. bir, iki, üç, dört, beş. Diyelim ki şu ikisi boş kaldı. E, bunlar arkadaşlar boş kalamaz. Birer tane bunlara vereceğim arkadaşlar. O zaman geriye yedi kalemim kaldı arkadaşlar. E, üç tane kutu olduğu için arkadaşlar iki ayıraç yeterlidir. dokuz faktöriyel bölü yedi faktöriyel çarpı iki faktöriyel dedim. E, peki arkadaşlarım e, hangi iki kutu boş kalacak? Bu durumda da beşin ikilisi diyeceğiz ki buradan e, hangi kutuları olduğunu seçelim. Artık işlemleri yapmak kaldı. Geriye başka bir şey kalmadı. dokuzun e, dörtlüsü demek bu aynı zamanda arkadaşlar. Ezbere bilenler için yüz yirmi altıdır. dokuzun üçlüsü arkadaşlar seksen dörttür. seksen dört ile beş çarpı arkadaşlar dört yüz yirmi yapar. Bu da dokuzun ikilisi demek arkadaşlar. dokuzun ikilisi otuz altıdır. otuz altı çarpı ondan üç yüz altmış yapar arkadaşlar. üç yüz altmışı dört yüz yirmi ve yüz yirmi altıyı toplasak arkadaşlar. altı geldi, sıfır geldi arkadaşlar. sekizden dokuz geldi arkadaşlar. dokuz yüz altıdır diyebiliriz. Güzel bir sormuş arkadaşlar. Ee, ben e, çok zor bir soru değil. Ama e, insan ufkunu açıyor gerçekten. Güzel. Şurada özellikle beşin birlisi ve beşin ikilisini unutmamak lazım. Diğer, dilerseniz diğer soruya geçelim. Diğer soruda arkadaşlarım yazı tahtasında yazılmış bir, bir sayı için her hamlede bu sayı silinip onun yerine karesi ya da iki katı yazılıyor demiş. Olayı anlayalım. Bir sayı yazdık tahtaya ve ya karesini alacağım ya da iki katını yazacağım. O, taht, o sayıyı sileceğim. Başlangıçta tahtaya bir yazılmış arkadaşlar. iki üzeri yüz on bir sayısı elde etmek için en az kaç hamle yapmak gerekir? Şimdi düşünelim. bir yazdım. Ya karesini alacağım ya iki ile çarpacağım. Zaten birin karesi bir olduğu için yeni bir şey çıkmaz. Mecbur bunun karesini aldım arkadaşlar. iki. Şimdi iki katını aldım. Özür dilerim. iki. Şimdi buradan sonra iki ile çarpsam da dört yapar. Karesini alsam da. O yüzden ikinin karesi oldu. Şimdi böyle gidebilirim ben. Böyle gidersem ne olur? Mesela ikinin karesi hep kare alabilirim. Kare almak daha mantıklı geliyor şu anda. Çünkü sayıyı daha hızlı büyütüyor. Mesela bunun iki ile çarpsam altı, sekiz yapar ama karesini alsam iki üzeri dört yapar arkadaşlar. Daha büyük olunca daha kolay ulaşabilir miyim? Bakalım bir.
Mesela iki üzeri sekiz oldu. iki üzeri on altı oldu. iki üzeri otuz iki oldu. iki üzeri altmış dört oldu. Bir daha kare alırsam iki üzeri yüz yirmi sekiz olur. iki üzeri yüz on bire ulaşmış olmam. Artık buradan sonra kare alamam. E ne yapacağım? iki ile çarpacağım. iki üzeri altmış beş. iki üzeri altmış altı arkadaşlar. Böyle böyle gidecek arkadaşlar. altmış yedi falan filan gidecek arkadaşlar. E bu çok hamle oldu. Zaten şıklar on sekize kadar. Bu zaten on sekiz aşacaktır kesinlikle. Demek ki burada biz bazı yerlerde iki ile çarpacağız. Şimdi düşünelim. Ne zaman iki ile çarpalım? İsterseniz tersten gidelim arkadaşlar. Mesela yüz on bir. iki üzeri yüz on bir. Bir şeyin karesi olamaz arkadaşlar. O zaman mecburen bu öncekinde iki ile çarpılmış. Yani iki üzeri yüz on olmuş. iki üzeri yüz on iki ile çarpılmamış, çarpılmış mıdır yoksa kare mi alınmıştır? Tabii ki kare alınmıştır arkadaşlar. iki üzeri elli beşin karesidir. iki üzeri elli beş arkadaşlar ne yapmıştır? iki ile çarpmıştır. iki üzeri elli dört. iki üzeri yirmi yedi arkadaşlar olacak. E, tek sayı var arkadaşlar. ikiye bölemem. O zaman iki üzeri yirmi altı yani iki ile bölünmüştür sayı. E, karesi alınmamıştır. iki üzeri yirmi altı arkadaşlar olması için iki üzeri on üçe ulaşmışızdır. Bu da iki üzeri arkadaşlar on iki yapıyor. iki üzeri on ikiden sonra arkadaşlar iki üzeri altı. Buradan sonra iki üzeri üç. O zaman şuradan iki üzeri ikiden iki üzeri üçe ulaştık arkadaşlar. O zaman ne oldu? Bakınız ne yaptık? Burada iki ile çarptık. Burada karesini aldık arkadaşlar. A kare oldu. Burada bir daha iki ile çarptık. Burada bir daha karesini aldık. Bir daha karesini aldık. iki ile çarptık. Tekrar karesi. Tekrar iki ile çarptık. Tekrar karesi. Tekrar iki ile çarptık. Tekrar karesi ve tekrar iki ile çarptık arkadaşlar. O zaman kaç hamle oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki hamlede arkadaşlar ulaştık. Daha kısa bir çözüm yok arkadaşlar. Tersten gelmek burada aslında soruyu çözmemizi sağlayan güzel bir yöntem oldu. Evet, bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. En zor soru zaten diğer soruydu. Bu soruda arkadaşlar beş çarpı yedi dikdörtgeni satranç tahtasında olduğu gibi bir çarpı bir kareleri yani birim kareleri bölünüyor. Bir veya birkaç birim kareden oluşan tüm dikdörtgenleri düşünelim. Bu dikdörtgenlerin alanları toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ilk başta soruyu anlayalım. beş çarpı yedilik bir dikdörtgen satranç tahtam var. Hemen onu çiziyorum. Arkadaşlar şekli çizdikten sonra şunu düşünüyoruz. Burada kaç tane dikdörtgen var? Onu bulayım mı? Mesela ne yapayım? E, hatırlayın dikdörtgen sayısı şöyle bulunuyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane dikey dört, e, düşey çizgiden ikisini seçiyordum. Ve yatayda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yatay tane ikisini seçiyordum.
Bunları çarpıp kaç tane dikdörtgen var bulabiliyordum. Ama burada dikdörtgenlerin alanları arkadaşlar eşit değil. Yani eşit dağılma ihtimali yok. O zaman burada bunu yapmayacağım. Başka bir şey düşünüyorum. Yani tek tek şunu yapabilirim acaba. Mesela şunu yapabilirim. İşte alanı ne bileyim iki olan şundan mesela işte kaç tane var tek tek sayarım. Alanı dört olandan, alanı altı olandan, alanı dokuz olandan, ne bileyim yani bir sürü var ihtimal tabii de. Bu çok fazla bir ihtimal. O yüzden bu tarz sorularda işte soruyu anlamak için küçük bir şekil üzerinde düşünüp arkasından buradan genel bir yola gitmeye çalışacağım. Şimdi onu yapalım. Mesela burada arkadaşlar iki yatay bir dikeyden oluşmuş arkadaşlar. Bir birim kare verirsem burada şimdi kaç tane dikdörtgen var arkadaşlar? üç tane dikdörtgen var. Şu bir birim kare olanlar var. iki tane. Bir de bütün var arkadaşlar. Şimdi alanı bulurken ne yapıyorum ben? Şimdi şu dikey arkadaşlar bir birim. Bu bir ile kimi çarpıyorum? bir ile bir, bir, bu bir ile arkadaşlar biri çarpsa, çarparsam alanı bulabiliyorum. Peki şu alan için ne yapıyorum? Yine bu dikeyle arkadaşlar şu yatayı çarpıyorum. Yine bir çarpı bir. Peki bütün büyük bulmak için ne yapıyorum? Yine bu dikeyle arkadaşlar şunun tamamını çarpıyorum. Yani bir ile ikiyi çarpıyorum arkadaşlar. O halde ne yaptı? Alanımız dört yaptı. Gerçekten tüm dikdörtgen alanı dört yaptı. Peki şekil biraz daha büyük olsaydı acaba ne olacaktı? Şimdi onun üzerine konuşalım. Şekil arkadaşlar iki çarpı ikilik yaptım. Şimdi bu durumda demin zaten morlar duruyor arkadaşlar. Şimdi ne yaptık mesela? Yeni alanlar geldi. Mesela ne oldu arkadaşlar? Şu mesela bir ile arkadaşlar ne oldu? Bu sefer bu bir ile arkadaşlarım. Şu mesela şu biri kullandım. İşte bu bir ile arkadaşlar şu biri kullandım. Bu bir ile arkadaşlar şu ikiyi kullandım. Bakınız ne oldu? E, bitti mi arkadaşlar peki? E, hepsi, hepsini bulabildim mi? Hayır. Mesela bakın ne oldu? Kalemin burada rengini değiştirelim tekrar arkadaşlar. Mesela şu kırmızı iki ile arkadaşlar şu biri mesela kullanmadım. Bu kırmızı iki ile arkadaşlar şu biri kullanmadım. Bu kırmızı iki ile arkadaşlar şu kırmızı ikiyi kullanmadım. Bu durumda arkadaşlar toplarsam bunları bakın bir parantezinde bir artı bir artı iki, bir parantezinde bir artı bir artı iki, iki parantezinde arkadaşlar bir artı bir artı iki oldu. E bunların hepsini toplayacağım arkadaşlar. O zaman ne yaparım? bir artı bir artı iki parantezinde arkadaşlar bir artı bir artı iki olur. Buradan dört çarpı dörtten on altı bulurum. Bunları tek tek bulsam da on altı yapar zaten. Fark etmiyor. Peki buradan çıkaracağım sonuç şu arkadaşım. Ne yaptım şu anda? Şu arkadaşlar yazdıklarımız arkadaşlar dikeylerin toplamı oluyor aslında. Bakın şurada dikey ne var? bir var. İki tane birlik var dikeyde. Bir tane de ikilik var arkadaşlar. Şurası var. Yani bakın dikeyler toplamı. İki tane bir, bir tane iki. Yataylardan oldu arkadaşlar. Bir tane bir, bir tane bir, bir tane de iki var arkadaşlar. Bakınız. O zaman aslında ben yataylar toplamını bulsam ve dikeyler toplamını bulsam çarpsam arkadaşlar soruyu çözebiliyorum. Şimdi bizim sorumuza geldim. Bir sürü dikdörtgen var. Tek tek sayamam demiştim. Ne yapacağım arkadaşlar? Bakın şu birlerden kaç tane var arkadaşlar? Bakın birlerden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Şimdi yatayları topluyorum.
Şimdi ikilerden kaç tane var? Bakın şu ikiden bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı tane var arkadaşlar. Bakın ikilerden altı tane var. Yani e, yatay uzunluğu iki olan dikdörtgenlerden bahsediyorum. altı tane var. Peki bitti mi? Hayır. Şimdi üçlülere bakalım. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş arkadaşlar. Bakın zaten azalarak gittiğini fark etmişsinizdir. dörtlerden dört tane arkadaşlar olacak. beşlerden üç tane olacak. altılardan iki tane ve yedilerden bir tane olacak arkadaşlar. Bakın yediden bir tane var gerçekten. yediden bir tane var. Şimdi dikeylere geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar. birden beş tane var. ikilerden arkadaşlar dört tane olacak. Artık buradaki mantığı anladık. üçlerden üç tane olacak. dörtlerden iki tane ve beşlerden bir tane olacak arkadaşlar. Şimdi bu yataylar toplamıyla dikeyler toplamını çarparsak bana tüm alanı verecek arkadaşlar. O halde işlemi yapalım. yedi, on iki, on beş, on altı, tekrar on beş, on iki ve yedi toplarım arkadaşım. İşlemi yaparsak arkadaşlar şu yukarıdakilerin toplamı arkadaşlar seksen dört yapıyor. Aşağıdakinin toplamı arkadaşlar beş, sekiz, dokuz, sekiz, beşten dolayı arkadaşlar toplarsak otuz beş yapıyor. Çarparsak arkadaşlar beş kere dört yirmi, kırk iki, on iki, yirmi beş topladım arkadaşlar sıfır, dört, dokuz, iki, iki bin dokuz yüz kırk arkadaşlar tüm alan çıkıyor. Ben de yeni öğrendim arkadaşlar bu tekniği. Sizle paylaşmak istedim. Ee, biraz kafam e, zor aldı yani <laughs> işin aslı. Umarım faydası olmuştur size de. Yani burada tabii ki bu olimpiyat sorusu düşünmeyi geliştirmek için çözdüğümüz bir soru. A Y T'de veya T Y T'de böyle bir soruyu karşılaşmazsınız. Ama olimpiyatta çalışan arkadaşlarım için güzel bir örnek bence. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlarım.